Evet arkadaşlar, bugün bizim eve Hamza gelmiş. Hamzam köyden gelmiş be. Bakın Aras da gelmiş. Şöyle Aras'ı da gelmiş.
Araba diziyorum arkadaş.
Evet arkadaşlar, araba diziyoruz bugün. Oynuyoruz arkadaşlar araba. Hadi bakayım.
Kapısı açık.
Evet, açıp kapanıyor. BMW kanka.
Olsun, fosforgemli. Çok güzel olsun.
Bak kanka, bu Honda ha.
Honda mı?
Evet.
Biliyorum, tamam.
Bu da
Zaten İzin vermez.
Ben arabaları dizeceğim. Sen bize... Yuuu, yuuu arkadaşlar. Araba var burada.
Oha.
Motor kalıyor.
Bu şey değil mi? Azni.
Evet. O BMW kanka.
43 44.
Gelin gelin, buraya gelin.
Yok ya, ben istemiyorum.
Kanka bakın, çok iyi araba arkadaşlar. Buna bakın siz. Buna buna. O ne? Bok gibi.
Bok gibi mi?
Ha, dur lan, dur lan.